Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size dostlar sevgili SnipeZ elli bin kupa yapıp Türkiye'de e, en üst basamaklara doğru çıkıyor. E, bu videoda SnipeZ'ın elli K yaptığı anları izleyeceğiz. E, öncesinde şurada zaten görüyorsunuz videonun başına beri e, bir önceki videomuzun istatistikleri var. E, bir seviye yedi yüz elli kupa e, Fang yapmıştım. E, fakat fazla beğenilmedi galiba. dört yüz yirmi beş kişi, dört yüz otuz beş kişi falan izlemiş. E, ortalama izleme süresi de iki nokta kırk beş. Yani sekiz dakikalık bir videoyu sonuna kadar izleyenler oldu, yarısına kadar izleyenler oldu, hiç izlemeyip çıkanlar oldu. E, vermiş olduğumuz emeklerin karşılığı olarak böyle bir tablo görmek birazcık üzüyor ama tabii ki de sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Unutmayın ki e, bir YouTuber'a en büyük desteğiniz videosunun sonuna kadar izlemenizdir. O yüzden e, özverili davranıp bu video atacak olduğum bu videoyu da sonuna kadar izlerseniz çok ama çok mutlu olurum. Şimdi hızlı bir şekilde elli bin kupa maçları izleyelim. Evet dostlar, şimdi ben e, maçları kaydettim. E, maça girdiler. Ben maçları kaydettim ama maçları hiç izlemedim. Ne yaptılar, ne ettiler bilmiyorum. E, James Bond, yani eski ismiyle Metal Bond, e, SnipeZ ve e, takım arkadaşlar Archie Türk yazıyordu galiba. Yanlış, evet, Archie Türk yazıyor. E, Archie Türk galiba. Yani Archie'la oradan gönderme olabilir. E, maçlarını kaydettim fakat izlemedim. Çünkü orada bir montaj yapıyordum. E, kayıt tuşuna basıyorum, çıkıyordum, basıyordum, çıkıyordum. İzleme şansım olmadı. Rakip bu arada izliyor ha. Tara, Grom. Hele ki bu map'te Grom zaten bitiriyor. Hele ki şu an Tara bitiriyor abi. Aga be. Abi ben güya win aldık diye çektim ben bu videoyu. Nerede bunun win'i? Son dakikada mı gelecek acaba? Sevgili Metal Bond, e, bakalım e, ne yapacak? SnipeZ ne yapacak? Sevgili SnipeZ şimdi ultiyle beraber çok güzel girdi fakat sanki biraz erken kullandı orada ultiyi. Çünkü çektiği zaman duvar arkasına kaldı e, Grom'la Tara. Bir tık hasar veremedi. Daha yakına çekip bir tık hasar verebilirdi. Ama e, telafi edecektir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, e, önceki bu tarz videoları niye attığımı da söyleyeyim. Normalde bu tarz e, insanların oynamış olduğu videoları çekip atmazdım. Çünkü e, hem bana bu tarz videolar gelmiyordu hem de e, ne bileyim e, vakit olmuyordu bunları çekmeye. Fakat on beş gün tatilde ha, bir nebze olsun böyle sürekli sürekli video atıp e, sizleri videosu bırakmamak için çekiyorum. İkincisi, e, birçok arkadaşımız bana sürekli yayında fark ettim. Abi işte üç ve üç map'te ne oynamamız gerekiyor? Bu map'te ne oynanır? E, şu karakteri nerede kasabiliriz? Şöyle yapsak nasıl olur? Şöyle yapsak nasıl eder? Gibi gibi çok yorumlar atıyorlar. E, ben de hani belki olur da birilerine böyle hani örnek bir video, örnek bir e, maç olur diye e, bu tarz videolar atmaya başlayacağımı söyleyebilirim. Yani bu map'te mesela yüksek kupada mesela e, Tara, Mortis, Grom oynanıyormuş. Ya da Jackie, işte e, Tara, Crow oynanıyormuş. Hani buradaki maçları izleyip tabii ki de aldığınız kompları, e, iyi oynamanız da gerekiyor şimdi. Hani bunları alıyor diye siz de alıp illa oynamak zorunda değilsiniz. Ve ince, çok ince bir gol geldi sevgili Snipers'dan. Helal olsun vallahi. Çok ince attı. Evet, gene karşımıza bu sefer Rosa, e, Buzz, Tara var. Burada Buzz'ın birazcık sıkıntı yarattığını biliyorum. E, ben de birkaç maç oynadığımda Buzz burada sıkıntı yaratıyor. Sürekli duvar arkası kalıp ulti kasıp sıkıntı yaratıyor ama sevgili Snipers abi Jackie'nin hakkını veriyor ya. O ya ulti ile beraber adam çekip gol atma olayı çok güzel. Kendi aksesuar basıp o muhabbet yapması çok güzel. E, Tara'nın ultiyle çekip, e, gol atması mükemmel bir olay. Keza Jackie'nin, e, Jin artı ulti gol, e, Frank duvar kırıp gol atması, işte şey, yani o tar-, şu da hareketleri çok seviyorum. Bibi'nin, e, düz vuruşuyla beraber rakiplerini ileri itip at-, attığı goller, e, Tara'nın keza, e, aksesuar basıp attığı goller çok güzel oluyor. Bu arada hızlı bir şekilde ikinci maç da tamamlandı. Vallahi Snipers coşturuyor Metal Bond'la beraber. Evet, geldik üçüncü maça. Şimdi James Bond, o James Bond Rico'ya geçti. Sevgili Archel gene, e, Tara'da Leon'a geçti Snipers. Çok güzel. E, Snipers Leon'u iyi oynar. Bilginiz olsun. Sevgili James Bond sağ kulvarda fail bir, e, duvar golü, yani trick shot denemesi yaptı ama olmadı gibi. Olmadı ama en son hatasını düzeltti. Yalnız James Bond sağ taraftan Rico'ya karşı üstünlük sağlıyor ha. Diyor ki ben daha iyiyim. Aklını alır. Oy, güzel vurdu. Güzel vurdu. Güzel vurdu. Hadi bir duvardan sektir bakayım James Bond. Yaparsın abi adam. Güzel. Güzel oynuyor. Karşıdaki Rico şu an oyunda yok. Yani bizim Rico karşıdaki Rico'yu şu an oyundan düşürdü derken onu öldürmeyi başardı. Tara'nın gölgesi Rico'ya ulti basıyor. Şey, can basıyor. Ulti basıyor derken can basıyor. Yani burada Rico taşır ya. Burada Rico taşır baba. Bak. Karşıdaki Rico çok kötü oynuyor ya. Karşısında James Bond varken o tarz hatalar yapmak ne bileyim yani. <laughs> Olmaması gereken şeyler bunlar. Güzel. Evet. Karşının kompu aslında iyi ama oynayamıyorlar. Onu fark ettim. Hatalar gelse de bizim takımdan, James Bond'lardan, Snipers'lar hata gelse de karşı taraf da hata yaptığı için en kötü hatayı yapan, e, kazanacak gibi gözüküyor. Evet, o M saf dışı kaldı. Oradan sektirir ona ya. Oradan ona sektirir abi.
Güzel. Tara çok iyi aldı abi. Güzel. Rico'nun lane değiştirmesi e, iyi mi oldu? Evet, birazcık iyi oldu. Çünkü e, Rico Rico'ya karşı e, oy güzel. Güzel ulti. Sıkıntı. Emz'in Rico'nun lane'e geçmesi bir tık sıkıntı oldu orada. E, hem dodge'lar da iyi atıyor. Rico'ya karşı üstünlük sağladı. Şimdi maç boyunca oyunda olmayan Rico, karşı taraftaki Rico artık oynamaya başladı diyebiliriz. Buradan bir adet gol mü gelecek derken oy, golü yediler. O zaman doksan artı beş. Bakalım uzatmalarda neler olacak, bekleyeceğiz. Ama uzatmalarda bizim çocuklar alır ya. Çünkü uzatmalarda bırakmazlar. Çünkü aim show olacağı için, yani aim e, yalnız James Bond ultiyi biz görmedik. Sen de ulti atmadın. Ama <laughs> bu videoyu yayınlayacağım Berkay, haberin olsun. <laughs> O ultiyi sen atmadın, biz de görmedik derken ultiyle bir adet golümüz geliyor Archie Türk'ten. Haydi bakalım. Geldik son maçımıza. James Bond tekrardan Leon artı Tara ile beraber. Karşıdaki komp da çok güzel. Fakat karşıdaki Crow Dortingen oldu. Bir önceki maçta James Bond ilk golde güzel bir payı vardı. Maçı taşıdı. Ee, daha sonrasında lane değişikliği yüzünden birazcık Emz sıkıntı yarattı sevgili Berkay'a. Oradan bir gol denemesi geldi ama gelmedi. Büyük ihtimalle Tara'ya çekecektir ultiyle. Berkay ikide bir ultileri şey atıyor böyle. Allah'ım sana göremiyorum, kör oldum. Böyle şey atıyor böyle. Hani sanki oto basıyormuş gibi ama basmıyor da galiba. Adam dodge'luyor. Ama boşa gidiyor yani. Bak orada mesela ulti atsaydı mesela goldü mesela. Top girerdi orada bir şekil. Adam düşecekti. Aga be. Bizim takım eridi. Berkay iki maçtır ultileri fail atıyor. Ya da rakipler çok iyi oynadığı için ya da dodge'layabildiği için biraz şey failmiş gibi gözüküyor. Yani Berkaycığım burada hiç kusura bakma ama hani ben maçı yorumluyorum. Gördüğüm şeyi söylüyorum. Ee, iyi oyuncusun biliyoruz. <laughs> Ama bu da tuzu biberi bu işin. Ee, Berkay tanır beni, şey yapmaz yani. Bu tarz yorumlarıma çok takılmaz. Aramızdaki samimiyetten dolayı bu tarz yorumlar yapıyorum. Yoksa e, kötü oynadığı için değil. O, o tarz şeyler olur abi. Biz de o, o tarz şeyler yapıyoruz yani. Oluyor bunlar. Şimdi bir bir sevgili Berkay bir ulti denemesi geldi ama rakip sürekli doğuyor, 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 doğuyor. Geliyor topu uzaklaştırıyor abi.
Tara ikisini bir anda çekecektir büyük ihtimalle. Evet. Evet, ikisini bir anda çekti. Hatta üçünü de çekecekken yeni doğduğu için olmadı. Abi şu muhabbeti savaş topunda sevmiyorum abi. Adam öldürüyorsun, gole gideceksin, adam doğuyor. Gole gidiyorsun, adam mı doğuyor? Galeye gidiyorsun, adam doğuyor. Sürekli bir topu uzaklaşma çabalası. Böyle hani böyle oyunu soğutan futbolcu olur ya, sürekli taça atar, out'a atar, korner atar, doksan artı beşte yavaş oynar. O tarz muhabbetleri savaş topunda çok sevmiyorum ama yapanlar yapıyor işte. Yapacak bir, pek bir şey yok. Evet. Ne oluyor abi? Oy, güzel. Güzel ulti geldi son an dakikada. Hiç yoktan onlara birazcık olsun. Düz bassa, oto bassa alır onları zaten. Çok iyi abi. James Bond'un yardımı SnipeZ'ın düz vuruşlarla beraber atar mı? Atar abi. Oradan da kaçırmaz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Sevgili SnipeZ elli bin kupaya ulaşıyor bu maçla beraber. Ee, ben şimdi videonun üzerine konuştuğum için, e, şimdi onlara davet atacaklar bana. Onlar odasına gideceğim. Bakın şu an burada göster, tam elli bin kupa yaptılar. Bana şimdi burada davet atacaklar. İşte onlara hayırlı olsun falan filan yazacağım. E, o şekilde videomuzu sonlandıracağız. Bakın bana istek attılar. Ben de burada kabul ettim. Ee, tekrardan Snipers'a, sevgili Archel Türkiye, e, James Bond, Metal Bond'un eline koluna sağlık. Her ne kadar, e, zor geçen maçların ardından, e, başarıya ulaşmaya sağladılar. Kendilerine buradan çok çok teşekkür ederim. Bu tarz videoyu bana sağladıkları için de çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. E, başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.